Hiçbir karar verirken gerçekten özgür olduğunu düşündün mü? Bilim insanları, beynimizin kararlarımızı biz fark etmeden önce verdiğini söylüyor. 1980'lerde Benjamin Libet adlı bir nörofizyolog, çok ilginç bir deney yaptı. Katılımcılardan rastgele bir anda düğmeye basmalarını istedi. Ancak EEG cihazı, beynin karar verme sinyalini, kişinin düğmeye basmasından yaklaşık 0,3 saniye önce tespit etti. Yani biz şimdi karar verdim demeden önce, beynimiz aslında çoktan kararını vermişti. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer beynimiz bizden önce karar veriyorsa, özgür irade sadece bir yanılsama mı? Bazı bilim insanları, bunun tamamen beynin otomatik süreçlerinden ibaret olduğunu düşünüyor. Ancak diğerleri, bilincin bu süreçleri sonradan onayladığını, yani nihai kararı yine bizim verdiğimizi savunuyor.